Ben İsa Duman, Demircörenliyim. 4 çocuk babasıyım. Biz bu kararı arkadaşlarla, yani çalışan ekip arkadaşlarımla beraber aldık. Dedik ki hani bir şey yapamıyoruz. Elimizden de hiçbir şey gelmiyor. Biz de bir yardım kampanyası düzenleyelim dedik. Bunu da elimizdeki ürettiğimiz işte kadife kutudur, karton kutudur, porselendir. Yani elimizdeki imkanları dedik bunlardan elde ettiğimiz parakende satışın tamamını oraya gönderme kararı aldık. Böyle bir yola çıktık yani. 15 Eylül'de başladık. 25 Eylül'e kadar düşünüyorduk ama bunu 30 Eylül'e kadar uzatma kararı aldık. Yani 30 Eylül'e kadar burada sattığımız her parakende ürünün satışını, tamamının gelirini Gazze'deki kardeşlerimize göndereceğiz inşallah. Çok güzel dönüşler alıyoruz. Tabii duyarlı vatandaşımız çok. Hani her zaman da vardır ya. <laughs> Nerede bir mazlum varsa mutlaka orada bir Türk vardır. Biz de böyle bir yola bu düşünceyle girdik yani. Bu taşın altına herkesin elini koyması lazım. Yani bugün komşumuza ise yarın bize olmayacağı garantisi yok. Bir de orada hani bir aileye, bir çocuğa, bir mazluma dokunabilir miyiz? Bir öğünde olsa karnını doyurabilir miyiz? Destek olabilir miyiz? Bizim amacımız bu zaten. Hani burada herhangi bir beklentimiz ya da beklediğimiz herhangi bir gelir kaynağı yok. Bu ticari bir faaliyet kesinlikle değil yani. Tamamen vicdani bir durum yani. Bize DM Porselen'in internet sitesi var. Oradan da ulaşabilirler. Aynı zamanda da iş yerimizi gelip ziyaret edebilirler. Buradan gelip hani alışveriş etmeleri yeterli. Ya da bize telefon aracılığıyla, internet ortamı aracılığıyla da ulaşabilirler.